Merhaba tekrar Magazin Express izleyicileri. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Şimdiki videomun konusu da Hande Erçel. Diyeceksiniz ki Hande Erçel. Hande Erçel son günlerde bayağı bir sosyal medyada özellikle yer alıyor. Yaptıklarıyla, işte konusuyla yer alıyor, aşkıyla. Dolayısıyla Hande Erçel'i paylaşmadan edemedik tabii. Son işte Hakan Sabancı'yla yine böyle beraber oluşlarının kutladılar. Yurt dışındalardı, işte devamlı geziyorlar diye <laughs> eleştiriliyor ama sonuçta genç yaşta Hande Erçel'i ben bununla ilgili önceki videolarımı izlerseniz farklı bir yolla çok güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde kimseyi de kafaya takmadan ilerliyor. Ben onu takdir ediyorum. Dolayısıyla da Hande Erçel'in böyle bir yolu var. Ben peki neyin dikkatimi çeken neydi? Geçen sosyal medyasında bunu paylaştı Hande Erçel. Evinden ve giyim odasından bir görüntü arkadaşlar. Dikkat edin. Burası giyim odası ama ayakkabıların <laughs> sergilendiği bir müze gibi. Şuraya bakar mısınız? Bakın ayakkabılar arkadaşlar hep. Çanta da var tabii. Yukarıda biraz da çantalar falan var. Ama ayakkabı, model model ayakkabıları ışıklı bir dolap yaptırmış kendisi özel. Ve buraya ayakkabılarını dizmiş arkadaşlar. Onlarca ayakkabı. Belki de daha fazladır. Biz göremiyoruz ama belki yüzlerce. Yani ayakkabı çeşitliliği kadınlarda tabii ki özellikle bütün kadınlarda aslında, ünlüler de dahil olmak üzere bütün kadınların en büyük tutkusudur ayakkabı. Onu her fırsatta zaten öğrendik, biliyoruz. Hande Erçel'in de tutkusu olduğunu öğrenmiş olduk. Ayakkabıları çok seviyor o da ve çeşit çeşit model model ayakkabılar için müze gibi tarzında sergilemiş orada. Böyle camakanlı bir dolap, ışıklı falan böyle. Hani bazılarının şeyi vardır, koleksiyon merakı vardır ya hani. Hande Erçel'in de koleksiyon merakı o var. Ayakkabı <laughs> koleksiyon merakı. Dolapta bunu zaten burada gözüküyor. Onu da sosyal medyasında paylaşmış. Kaç çeşit ayakkabı, kaç çift ayakkabısı olduğunu tabii tahmin edemiyoruz ama bayağı bir olduğunu şey yapabiliriz, yani öngörebiliriz. Dolayısıyla kadının tutkusudur ayakkabı. Bunu daha önce haberlerde ben pek çok kez yapmıştım. Her Bazen işte kadınlarla röportajımızda en büyük tutkularını, işte ayakkabı tutkularını falan hep sormuşuzdur. Bazısı onu bin çiftten fazla ayakkabısı olduğunu biliyorum yani. Hatta belki sırf oyun için bir daire bile tutan vardı arkadaşlar ayakkabı ve çanta için. Çanta da çok büyük tutku kadınlarda. Yani özellikle ayakkabı ve çanta konusunda kadının böyle tutkusu var. Hande Erçel'in de olduğunu öğrendik. Burada gördüğünüz gibi sergilemiş ayakkabılarını. Çeşit çeşit ayakkabı. Tabii bu ayakkabıları da kendine göre tabii hediyesi var, maliyeti var. <laughs> Kendisi aldığı var. Tabii yurt dışında gittiği için yurt dışına alıyor. Ve Hande Erçel'in de böyle bir koleksiyonu olduğunu öğrenmiş olduk. Böyle bir fotoğraf sayesinde. Vallahi Allah daha çok versin. Kıskananlar çatlasın demiştim daha önce. Hande Erçel'in de böyle bir yolu var. Oyunculuğa da geri dönmesini merakla bekliyoruz. Bir projesi, dizi projesi olduğu söyleniyor yine. Barış Arduç'la olan çektiği film de yakında vizyona girecek. Bakalım onu da göreceğiz. Ama asıl olan tabii gençken bir şekilde küpünü doldurmak arkadaşlar. O da bunu yapıyor. Şimdi bundan önceki videomda Afra Saraçoğlu'nu paylaşmıştım. O da şu an aynı şekilde aynı yoldan gidiyor. Serena Sayıkaya aynı yoldan gidiyor. Yani ve diğer genç oyuncular var. İşte Hafsanur Sancaktutan gibi. Yani var. Devir değiştikçe oyuncular değişiyor. Asıl önemli olan tabii ki gelecekte bir şekilde bunu sürdürebilmek, izi kalması. Göreceğiz. Bu tabii tarih belirleyecek. Şimdi ama onlar kendilerini bir şekilde hayattan bu yolu tercih ettiler ve güzel bir şekilde gidiyorlar. İnşallah daha da iyi olur diye düşünüyorum. Ayakkabılar. Ah ah. Oraya bakınca ama bazıları da koleksiyon yapıyor arkadaşlar. Oyuncak falan koleksiyonu yapıyor. Öyle demeyin yani. Araba koleksiyonu yapan var. İşte Legolarla bir şeyler yapıp da koleksiyon yapan var. Yani o yüzden herkesin bir hobisi var. Hande Erçel'in hobisi de ayakkabı biriktirmek anladığımız <laughs> kadarıyla. Onu da görmüş olduk. Beni izlemeye devam edin. İyi günler.